Evet çocuklar, birinci soruda kareli zeminde verilen çemberin uzunluğunun çapına oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burada aslında bize pi'nin tanımını yapıyor. Pi demek çemberin uzunluğunun çapına bölünmesiyle oluşur. O yüzden bu sorunun cevabı B şıkkı olacak. Bakın ikinci soruda diyor ki yarıçapı R olan çemberin çevresi 2 pi R'dir. O zaman hemen şu bizim verilenin bir çevresini bulalım bakın. Ç eşittir 2 çarpı 3 çarpı 5'ten bakın bunun cevabı 30 olur. Soruda diyor ki yukarıda verilen M'nin diyor, yukarıda verilen M'nin çevre uzunluğu da 18 santimetre fazladır. 18 fazlaysa o zaman 18 ekleyeceğiz. Yani çevresi 48 olanın yarı çapını soruyor. O zaman 48'i çocuklar ne yapıyoruz? Direkt 6'ya bölüyoruz. Direkt 6'ya bölüyoruz. O zaman yarı çapının 8 olması gerekiyor. Demek ki aradığımız cevap C seçeneği olacak. Tamam, bu sorunun cevabı C olacak. Şöyle gösterelim. Evet. Çapı 24 santimetre olan çemberin uzunluğu kaç santimetredir? Bakın çevre çap verilirse büyük R çarpı pi'di. Yani direkt ne yapacaksınız? 24 ile 3'ü çarpacaksınız. Bunun cevabı da 72 olacak. A diyenler neyle karıştırdı biliyor musunuz? Bunu yarı çap zannetti. Bunu yarı çap zannetti, bir de 2 ile çarptılar. Dikkat edin. Çapı 24. Çap verilirse 2 ile çarpmıyorsunuz çocuklar. Sadece pi ile çarpıyorsunuz. Cevabımız da 72 oluyor. Çevresi 96 santimetre ve yarıçap uzunluğunu soruyorsa o zaman burada direkt 96'yı kısa yoldan 6'ya bölün. Bak bunun uzun yolu da var. Ama ben size kısa yolunu söyledim. Yarıçapı sorarsa 6'ya, çapı sorsaydı 3'e bölecektik. Cevabımız 16 ile D seçeneği olmuş olacak. Zeminde verilen çemberin çevresi kaç santimetredir diye soruyor ama burada dikkat etmeniz gereken bir tane çizgi 3 santimetre. O zaman yarıçap 3, 6, 9, 12 santimetre olacak. Mesela bunu 4 alırsanız yanlış olur. 12'ye göre yapacağız. Ç eşittir 2 çarpı 3 çarpı 12'den bakın 6 ile 12'yi çarpacağız ve cevabımız 72 santimetre olacak.
56 santimetre olan karenin içerisine çizilebilecek en büyük çemberin çevresini soruyorsa ben hemen 56'yı 4'e böleceğim kare olduğu için. Bir kenarını bulacağım. Bu bir kenarı her zaman aynı zamanda dairenin çapıdır çocuklar. Yani büyük R. Şimdi büyük R 14 ise direkt büyük R formülünü kullanmamız daha mantıklı. Bakın büyük R ile pi'yi çarpacağız. 14 ile bakın burada dikkat edin pi'yi 22 bölü 7 vermiş. O zaman 7 ile 14'ü sadeleştiriyorum. 22 ile 2'yi çarptığımızda da aradığımız cevap 44 olan çember şeklindeki bir tel 6 eş parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu kaç metre olur diyor. O zaman hemen çevreyi bulalım bakın. 2 çarpı 3,14 burada pi çarpı 9. Bakın bir de 6'ya bölünecekmiş. Ben uyanıklık yapıyorum. Burada 6'yı da altlarına yazıyorum. Neden yazdım? Sadeleştirme yapmak için bakın. Sadeleştirdim. 9'da da 3'ü sadeleştirdim. Bakın sadece ne yapacağım? 3,14 ile 3'ü çarpacağım. 3 ile 3'ün çarpımı 9 tam. 14 ile 3'ün çarpımı da 42 olduğu için bu sorunun cevabı Denizli olacak. Zemini bir kenar uzunluğu 8 metre olan kare ile çapı da bu karenin bir kenarına eşit olan yarım daireden oluşmuştur diyor. Buna göre çalışma ofisinin çevre uzunluğu kaç metre? Şimdi çocuklar burası 8 ise o zaman burası da 8, burası da 8. Şöyle kare olduğunu düşünün. O zaman bunun da çapı 8 bakın. Şimdi o zaman bizim şu uzunluğu bulmamız lazım. Burası yarım bir daire, çapı da 8. Tümünü bulalım önce. Çapı 8 olduğu için 8 ile önce 3'ü çarpalım 24. Yarım daire olduğu için de 2'ye bölelim 12. Bakın burası da 12'ymiş. Şimdi biz ne yapacağız? Çevreyi sorduğu için 12'yi, 8'i, 8'i, 8'i toplayacağız. 3 kere 8 24. Bir tane de burada 12'miz var. 24 ile 12'yi topladığımızda da aradığımız cevap 36 santimetre ya da metre olacak. Tamam. Bakın ne diyor? Aşağıda bir traktörün çapı, ön tekerleğinin çapı verilmiş. Bize diyor ki 20 tam tur atarsa, o zaman önce biz bir turu bulacağız. Yani çevreyi bulacağız. Büyük R'yi kullanmam lazım burada. Çünkü çapı vermiş. 70 çarpı pi yerine de 3. Bu 210 bir tur bakın. 20 tur attığı için bunu 20 ile çarpmam lazım. Sıfırları almayın. 21 ile 2'yi çarpın 42. 2 tane de 0 koyduğunuzda aradığımız cevap 4200 olacak.
Evet, diyor ki noktalı kağıt üzerine verilen çeyrek çemberin çevresi kaçtır? Önce yarı çapını buluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Bura 6 ise burada 6. Bizim o zaman şurayı bulmamız lazım. Önce normal dairenin çevresini buluyorum bakın. 2 çarpı 3 çarpı 6'dan 36. Bu çeyrek olduğu için 4'e bölüyorum çocuklar. 9. Demek şu uzunlukta 9'muş. Bunun çevresini sorduğu için 6, 9, 6'yı topluyoruz bakın. 6 artı 6 artı 9 topladığımız zaman da 21 oluyor. O yüzden cevabımız Bolu olacak. Bakın çember burada tanımını vermiş. Hangisinin çapı 12'dir? Çap 12 ise yarı çapında 6 olması lazım. Bakın burada 3'er santim demiş. Mesela A'nın yarı çapı 3, 6, 9. Bu değil. B'nin yarı çapı 3, 6. Bakın aradığımız cevap bu. C 3, 6, 9, 12. Bak yarı çapı 12. Bazıları C şıkkı dedi. Yarı çapı 12 bunun. Çapı 24 yapar. Bunun ise yarı çapı 3. Çapı ise 6 yapar. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Ki Mesut 405 cm uzunluğundaki bir ipi kesip 9 eş çember oluşturmuştur. Çemberlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? O zaman bizim 405'i hemen 9'a bölmemiz lazım. Bakın 4 kere var 36. 45'te de 5 kere var. 45 oldu çemberin çevresi. Şimdi ben 45'i 3'e bölersem çapını bulurum. 6'ya bölersem yarı çapını. Ama 45 6'ya bölünmez çocuklar. Tam bölünmez yani. O zaman 45'i 3'e bölüp çapını bulalım bakın. 3'e bölüyorum. O zaman çapı yani büyük R 15 olacak. Hangisinde çap 15? Bakın Denizli'de. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Kaç tanesi yarı çaptır diyor. Bakın merkezden çizilmesi lazım. O zaman merkezden neye bu? Yarı çap. Şöyle R'li. Bakın bu da yarı çap. Merkezden çizilmesi lazım. Bu da yarı çap. Bu da yarı çap. Şuradaki P, KP ile şuradaki MN yarı çap değil. O yüzden bizim cevabımız 4 tane yarı çap olacak. Yarıçapı 98 cm olan bir çemberin çevresi kaç metredir diye soruyor. Bakın hemen altını böyle çizin mutlaka, metredir diye soruyor. Burada santimetre. Yazıyorum 2 çarpı Pi yerine 22 bölü 7 çarpı 98. Bakın sakın çarpmayın. Önce şu 7 ile 98 sadeleşiyor. 14 kalıyor. Şimdi 22 ile 2'yi çarpıyorum. 44. 14 ile çarptığımda 616 santimetre çıktı. Şimdi bunu metre yapmak için iki basamak yukarıya çıkmam lazım. O zaman virgülü iki basamak sola kaydıracağım. 1, 2. O zaman cevabımız 6,6 metre ile B seçeneği olacak. Şekildeki üçgenin çevresi 90 santimetredir. Birinin yarıçapını bulunuz diyor. Bakın bu üçgen eşkenar üçgen. Çünkü bunların hepsi birbirine eşit bakın. Hepsi aynı yarıçap. O zaman 90'ı burada bakın iki yol var. 90'ı 3'e bölerseniz üçgenin bir kenarını bulursunuz. Aynı zamanda bu çapı olur. Tamam mı? Bir de 30'u 2'ye bölersiniz. Yarıçapı sorduğu için 15. Ya da başka bir yol söyleyeyim. Burada toplam bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yarıçap var. Direkt 90'ı 6'ya bölüp direkt cevabı da bulabilirsiniz. Yani bu da bir başka yol. Direkt cevabımız 15 olur. Yani birinci yolu da var, ikinci yolu da var. Okul gösteri için aşağıdaki gibi yere çizilmiş bir çemberin etrafında oturan 8 öğrencinin aralarındaki mesafe birbirine eşit ve 6 metreymiş. Buna göre çemberin yarıçapı kaç metredir diye soruyor. O zaman 8 ile 6'yı çarpıyoruz. 48. Çocuklar bu bizim neyimiz oluyor? Çemberin çevresi. Yarıçapı sorarsa çevreyi verip yarıçapı sorarsa her zaman kısa yoldan 6'ya bölüyorduk pi 3 olduğu için. 48'e 6'ya böldüğümüzde de yarıçapımız 8 ile D seçeneği olacak. Diyor ki şekildeki karesel bölgenin alanı 144 çocuklar. Buna göre şeklin tüm çevresini soruyor. Şimdi bakın burada 6 çarpı 6 36 tane kare var. O zaman 144'ü 36'ya bölüyorsunuz. Bir karenin alanı 4. O zaman onun da bir kenarı 2 santimetre çıkıyor. Yani bir kenarı 2. O zaman şurası bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şuraya 12 yazalım. Bu toplanacak. Burası da 12. Buraya da 12 yazalım. Şurası bakın 2, 4, 6, 8. Şu kısım 8. Şuradaki kısım 4. Bir de neleri toplayacağız? Şu çeyrek ve yarım dairenin çevresini bulmamız lazım. Şimdi buranın yarı çapı 4 bakın. 2, 2 daha 4. Şimdi ne yapıyorum burayı bulurken? Normal çember bulurmuş gibi buluyorum. Ta'ya az önce söylediğim gibi Talha'ya 36. Çeyrek olduğu için 4'e bölüyorum 9.
Bir dakika, 6 değil bu. Yanlış yazdık. 4 olacak. 2 çarpı 3 çarpı 4 24. 4'e bölüyorum 6. Bu uzunlukta 6. Bunu da yuvarlak içine aldım. Bir de geldim bu yarım daireye. Bakın bunun yarı çapı da 2, 4, 6 birim. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 6 yarım daire olduğu için bunu da 2'ye böldüm. Bunun cevabı da 18. Şimdi bakın bunların hepsini toplayacağım. 18, 12 daha 30, 12 daha 42, 6 daha 48, 4 daha 52, 8 daha 60 olacak bunun cevabı.